Herkese merhaba arkadaşlar, The YouTube kanalından ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte iki tane şey göstereceğim. Birincisi geçen koyduğum videoda bir tane bir yani girişinde bir tane bir yazı koymuştum. Onun dediğim gibi hani videosunu çekiyorum şu anda. Bir de bunu gösterdikten sonra da web sitemizi göstereceğim. Öncelikle o verdiğim linkten giriyorsunuz yani şeye, yani zaten işte indireceksiniz o Steve ile Alex'i. Bu arada Steve'in şeyini bulamadım. O yüzden de artık bilmiyorum. Siz bulursunuz belki, bulamazsınız, yapacak bir şey yok. Ben zaten araştırmaya devam edeceğim. Bulursam zaten yenilerim o açıklama kısmına. İşte masa üstüne atarsınız onları. Bu da şey texture pack. Bunu önce içine gireceğiz. Buraya tıklayacağız. Buraya tıklayacağız. Minecraft tıklayacağız. Textures'e tıklayacağız. Entity'ye tıklayacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi bu Alex. Alex böyle. Steve de şöyle. Ya istiyorsanız kullanabilirsiniz. Yani hoş, güzel bir şeyler koydum ben. Skinler koydum. Kullanmak istemiyorsunuz. Kendi istediğiniz şeyi istiyorsunuz. Alex'i ve Steve'i, hani Steve indirsiniz. İkisini bir buraya atıyorsunuz ve değiştir diyorsunuz. O zaten oluyor. Ondan sonra da yani nereye atacağınızı da göstereyim. Önce <clears throat> yüzde işaret yapıp app data yazıp yine yüzde yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yazıyorsunuz. Sonra buna giriyorsunuz ve nokta Minecraft'a girip Resource Pack yazısını tıklayıp buraya atıyorsunuz bunu. O buraya atılıyor işte. Bu kadar. Oyuna girip ayarlardan da kaynak paketi yerine girip zaten göreceksiniz gelmiş olduğunu. Eğer buradan yapamazsınız, oyunu açıp yani oyunu açarsınız. Kaynak paketlerine girip orada kaynak paket dosyasını açma ne var altta bir yerlerde. Oraya tıklayınca zaten bu klasör açılıyor kendinden. Siz oraya da atarsınız, yine kendisi gelir yani. Bu kadar. Bir de şeyi göstereyim size. Ay. Sitemizi. Bir dakika, burası ölmüş. Dediğim gibi arkadaşlar bunu da böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bence güzel oldu. Logolarını değiştirdim. Opera'ya girelim. <coughs> Evet arkadaşlar, kanala giriyorsunuz ve şu kenardaki zaten görüyorsunuz, üstüne gelince sitemiz yazıyor. Buna tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi siteyi bayağı bir değiştirdim. Buradan arama yeri var. Şöyle tıkladığınızda böyle arayabilirsiniz. Şuradan da ara diyorsunuz. Basıyorsunuz yani. Herhangi bir yere tıklayınca gidiyor. İşte böyle. Şu anda site zaten çalışma aşamasında. Şöyle göstereyim. Devamlı okuyun deyince zaten açılıyor. Mart'ın 17'sinde attım. İşte duyurular falan böyle. Şuradan geri gidiyorsunuz. Hakkımda var. Böyle. YouTube kanalımız deyince YouTube açıyor yani. Gördüğünüz gibi. Bir de şurası var. Gördüğünüz gibi. Buradan takip edebilirsiniz sitemizi. İletişim formu da mesela adınızı yazıyorsunuz. Atıyorum Ali. İşte e-postası yazıyorsunuz. Yani kendi e-postanızı. Mesela Ali alt çizgi Veli. Umarım Ali diye bir izleyici alınmıyordur. Ali. Gmail yazabilirsiniz. Sonra Hotmail yazabilirsiniz. MSN falan. İşte neyse yazıyorsunuz. Mesela Gmail yazalım. .com yazalım. Mesaj. İşte videolarını beğeniyorum. Beğeniyorum. Gönder dediğinizde bu mesaj işte isminiz, e-postanız ve mesajınız bana e-postama yani işte şeye geliyor. Ben Gmail kullandığım için Gmail'ime geliyor benim. Yani görüyorum sizin mesajınızı. Yani buradan da istediğinizi yazabilirsiniz. Arşivlemede işte mesela burada ben şeyler paylaştıkça yazılar, mesela Facebook gibi yazılar paylaştıkça burada bir dünya şey olacak, hani yıla göre, zamana göre. Mesela bastığınızda bu gelecek. Diyelim ki iki tane şey paylaştım ben. İki tane olacak. Diğerine bastığınızda başka bir şey gelecek gibi düşünün. Böyle yani. Ana sayfaya gidelim. İsterseniz sitemizde paylaşabilirsiniz. Facebook'tan falan filan. Böyle yani zaten site daha gelişiyor. Yani daha çalışmalar yapıyorum üstünde.
Bu kadar yani. Kanalımızda abone olmayı unutmayın. 32 abone olduk. Bu yeni videoyu da koydum işte. Haftaya da yani bir saat önce koydum. Haftaya da işte bunun zaten şöyle göstereyim size. <clears throat> Şu gördüğünüz gibi buraya da zaten anlamayanlar için sonraki zamanlar videosu gelecektir yazdım. İşte anlattığım buydu. <clears throat> Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.